Melisa.
Melisa kim? Gayrimenkul her zaman kazandırır.
Biraz pandemi aşkı.
Eminim hemen gelmek isteyeceksiniz.
Ben de kuyu çağırmak için ekmeği tuttum.
Eski kıraathaneye geldik.
E, çok şanslı geldim. Mutlu oldum. Bir sonraki maça bekliyorum.
Herkese merhabalar. Ben Pınar Yalınızoğlu. Bugün neredeyiz? Antakya merkezdeyiz. San Frans Otel'deyiz şu anda. YouTube kanalımız için yine çok güzel bir çekim gerçekleştireceğiz. Konuklarım var. Çok da seveceğiniz konuklar. Hatay'ımızın gururu Gökhan Zan ve eşi Müge Zan'la beraber çok güzel bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Hatay'ın müthiş lezzetlerini tattıracağız. Onun akabinde de buranın tarihi, o güzel dokusunu, o güzel mimarisini sizlerle beraber keşfedeceğiz. Hadi beni takip edin. Selam. <laughs> Mügeciğim.
Hoş geldin.
Pınar'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Şöyle merdivenle çıkmam gerekiyor. <laughs> Çok güzel bir oteldeyiz. Acayip keyifli bir ortam. Tarihi dokusu, mimarisiyle çok özel bir yer. Tabii ki iki özel insanla da bu otelde böyle keyifle bir şeyler tatmak ayrı bir zevk. Öncelikle kabul ettiğiniz için, beni onurlandırdığınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum size.
Seni kabul etmeme şansımız yok zaten.
<laughs>
Tabii siz iki İskenderunlu olarak, ben de bir Antakyalı olarak sizi Antakya'da ağırlamaktan mutluluk duyuyorum.
Evet.
Hoş geldiniz.
Misafirlerim değil, ben onların misafiriyim şu anda. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Evet.
Şimdi sıra ilk önce kahvaltımızda.
Birazcık size haksızlık yapmış olacağız ama eminim hemen gelmek isteyeceksiniz. Çıkın çıkın gelin.
Bu değerli otelin sahibi gerçekten memleketimize, şehrimize çok güzel bir eser bıraktı.
Evet. Evet.
Hakikaten hem kendisini tebrik ediyorum.
Ben de çok beğendim. Çok böyle tarih kokuyor. Kaç odamız var şu anda burada?
Burada şu an toplamda yirmi yedi aktif oda var.
yirmi yedi odamız.
Evet.
Antakya'nın tam merkezinde.
Hem merkezinde hem bu cadde dünyada ilk aydınlatılan cadde.
Çok anlamlı. Buraya gelen zaten o enerjiyi mutlaka hissedecek. Şimdi çok güzel şeyler geliyor bu arada. Bu güzel şeyleri hazırlayan ustamız bence bunları çok güzel takdim edecek.
San Frans e, otelimize hoş geldiniz. Şimdi bizim yöresel serme mezemiz, humusumuz, cevizli biberimiz, kekik zaterimiz tamamen e, bize ait doğal ürünler. Kendimiz her şeyini kendimiz yapıyoruz.
Şimdi bence sizin güzel aşkınızı dinlememiz lazım. Bu aşk nasıl başladı?
Ortak arkadaşlarımız çok var. Onlarla sohbet ediyorduk böyle. Tabii Müge'den bahsedilince kim bu falan hani.
Fotoğraf falan görünce bu böyle güzel bir kız.
Tabii tabii görmedik değil, gördük.
Bu arada haksızlık olmasın, Hatay'ın kızları çok güzeldir.
Sosyal medyada artık dijital ortamdayız. Sosyal medya hesabına girip bakmak istedim falan. Oradan da bir D M'den yürümedim değil yani. <laughs> Ortak arkadaşlarımız o kadar Müge'den, Müge'nin ailesinden bahsetti ki tanışmadan kızı istiyorum artık.
Diyor kendi.
Baktım Müge'den dönüş yok. Bir saat, iki saat, üç saat.
A few moments later.
Ya dedim yazıyorum dönmüyor bana.
Bu nasıl bir kız, hayırdır, ne oluyor? Beni istemeyeni ben de istemem falan. Atarlı olmaya başladım. Gece oldu. Baktık o anda Müge'ye baskı geldi. Sosyal medya hesabına bakar mısın? Sana birisi yazmış mı? Şudur budur.
Var orada.
Gökhan'ın benden haberi var, fotoğrafımı gördü, beni biliyor ama benim Gökhan'dan hiçbir şekilde haberim yoktu. Philosophy of Mind sınavı vardı, zihin felsefesi sınavı ve on iki saatlik bir sınav. O zamanlarda işte pandemiden dolayı Gökhan Hatay'a gelmiş, ben Hatay'a gelmişim. Biraz pandemi aşkı. Sonra bir baktım bir mesaj selam diye. Konuşmaya başladık. Frekansımız çok hızlı tuttu zaten ya.
Pası attım. Pası geri verince tamam dedim artık.
Gol geliyor.
İş bende.
Instagram'da çok yoğunum.
Bir yalan söyleyeyim.
Konsantre olamıyorum. Bana numaranı verebilir misin? <laughs>
<laughs> Bunu söyleyeceğini tahmin etmiyordum.
Böyle ufak taktiklerle. Şimdi Gökhan evlenmeyi düşünmüyordu ama ben de evlenmeyi, o zaman evlenmeyi tabii ki düşünmüyordum. Sonra meğerse doğru zaman gelince değil, doğru insan gelince oluyormuş.
Oo.
Bu aşk değil de ne be? Bu aşk, bu aşk değil de ne? Sonra işte Antakya'dan İskenderun'a geldi. Saat on iki bir falan da hatta. Sarıldık. O günden sonra beraber olduk zaten.
Ay. Peki evlilik teklifi?
Biz pandemi döneminde tanıştığımız için her yer kapalı, bir yere gitmiyorduk. Hep dışarılarda buluşuyorduk, böyle kumsalda. Hani ben o günleri yad etmek istedim biraz aslında.
Evet.
Bugün seni yemeğe götürmek istiyorum dedi. Yok dedim, ben yemeğe gitmek istemiyorum. Gün batmadan gel dedim. <laughs> Tamam mı? Gökhan terlemeye başladı.
Emir büyük adam.
Ne, neden, ne demek ben yemeğe gitmek istemiyorum? Aynen <laughs> böyle oldu sesi. Planı bozuldu çünkü. Planını bozdum onun aslında.
Daha sonra işte Müge çok güzel bir ortamı hazırladı. Biz de deniz kenarındayız, sohbet ediyoruz, gün batımı. Ne düşünüyorsun Gökhan dedi. Nasıl ilerlemeyi düşünüyoruz? Hayallerin ne? Geleceğimizle ilgili hedefler ne? Böyle bir sohbet ediyoruz. Tamamen çok doğal bir ortamda, çok spontane ve sırtını dönmüştü o esnada. Ben de hemen tabii açıp işte bunu düşünüyorum dedim.
Ya.
Gerçekten sanki hani bütün enerjiler birleşmiş, tüm konuşacaklarımız
Bak yine pası nasıl
Evet.
hissedilmiş.
atmış ama gördün mü?
<laughs> Yine ben pas attım.
Evet. Özüyle tanışma hikayemiz bu şekilde.
Çok güzel.
<laughs>
Ay ay bak bunu çekelim.
Bize Mehmet Ali Bey.
Ada çayı mı bu?
Kahveyi yakıyoruz biraz sinek.
Bence bu sinek için.
Ha bu kahve için.
Sineklerden.
Boşuna çektirdin, götürdün oraya, bohur getirmediler.
Evet yok yok bu, bu şey bu sinek için.
<laughs>
<laughs> Abi yanmış kahveyi bile poğur diye sattım ya.
Neden Pınar Yalınız O kadar Antakya var.
Ben gerçek bir satışçıyım bence. Evet, harika bir kahvaltı yaptık. Şimdi sizin hayallerinizle ilgili bir şeyler konuşalım istiyorum. Nasıl bir evde yaşamak istersiniz? Evet.
Küçük ev olduğu zaman daha samimi geliyor bana her zaman.
İçindeki tarzın nasıl olmasını istersin?
Ben bohem tarzı çok seviyorum. İskandinav tarzını çok seviyorum.
Çok bir de böyle ahşapla cam mesela kombin yapıldığında çok keyifli oluyor ya da ahşapla mermer böyle bir match edildiğinde çok keyifli oluyor.
Aynen. Böyle üzerine
Burada yaşamıyor olsaydınız dünyanın hangi şehrinde yaşamak isterdiniz?
Müge nereye giderse oraya gideceğiz mecbur.
Ege gibi bir trik aldım ama.
Ege ve Akdeniz arasındaki oradaki kıyı bölgeler çok keyifli yerler.
Ama siz hareketli yaşamı da seviyorsunuz. Yani böyle çok böyle sakin hayat istiyorum.
Biz hepsini seviyoruz. Ülkemizin dışında nerede yaşamak istersin dersen tabii ki birinci yer burası. Ama turist olarak gittiğimiz zaman İspanya, İtalya, oranın denizi, insanları, yemekleri, tarihi dokuları biraz daha bana yakın geliyor.
Tabii sen şehrine çok aşık birisisin. Zaten bunu çok net görebiliyoruz. Çok da güzel tanıtıyorsun şehrimizi. Ama on bir yaşından beri de sen bir futbol kariyerin var. Hep kamplarda yetiştin. Çok çok çalıştığını şahsen ben biliyorum. Birçok insan da biliyor. Kaç yaşından itibaren çıktın şehirden?
Dediğin gibi on on bir yaşında başladım futbol hayatıma. Zor şartlarda yetişen bir ailenin çocuğuyum. Tabii ben on bir yaşında futbola başladım. Ailem benim futbolcu olmamı istemiyordu. Tabii doğal olarak futbolu bilmiyorlar. Annem hem babalık hem annelik yaptı bize açıkçası. Odamızda cam yoktu ve naylonla kapatmıştı annem. dört yıl boyunca kışın biz bir odada altı yedi kişi uyurduk. Üşümeyelim diye naylonla kapatırdık. Çünkü imkanımız yok. Cam alacak imkanımız yok. Düşünsene ya o zamandan beri oturma odamızda, yatak odamızda o zaman eskiden somya derlerdi. Öyle bir imkanımız vardı. İşte ısınmak için de oradaki sobalar o zaman işte talaş ve odun sopasıydı. Onlar çok güzeldi. O sıcaklığı şu anda hissedebiliyorum. Ve benim şansım o zaman Hatay Spor Tesisleri ilk doğup büyüdüğüm yerde çok yakındı. Ben her gün tesislere gider gelirdim. Top toplayıcılık yapardım. Oradaki futbolcuları görürdüm. Ben oralardan gelmiş bir insanım.
Ama o günleri bahsederken bile gözlerinin içi sıcacık.
Geleceğimizi kurtarmak için işte oğlum öğretmen ol, doktor ol, bir şey ol. Hep bize okumamızı istiyorlar açıkçası. Yani bundan daha doğal bir şey olamaz. Ben bazen evin içerisinde kapıyı kilitlerdim. Ekstra ders çalıştığımı hissettirirdim. Kaçardım balkondan gidip top oynardım. Sabahtan akşama kadar. Tabii ben bedelini ödeyeceğimi biliyorum. Akşam geldiğimde falaka var yani. Ben buna rağmen o içimdeki hırs hiçbir zaman kaybolmadı. Ben şu anda kafamı kazısam harita vardır benim kafamda. Çünkü her tarafım yara bere halinde. O kadar futbol aşığıyım. Daha sonra bir şekilde ailemizi ikna ettiler. İmza aldık. Çünkü ailemizin imzası lazım. Ben o zaman aidat ödeyemezdim. İlk başladığım zaman o çim sahalarda şöyle oldu. O zaman Hatayspor'un futbolcuları ve zengin ailelerin çocukları kayıt olabilirlerdi resmi bir kurumun altyapısına. Ben de doğal olarak krampon bile yok ayağımda. Hani hiçbir şey yok. Çimleri ilk defa görüyordum o zaman. Biz plastik top almışız. Arkadaşımızla birlikte birbirimize top atıyoruz. Biz de zıplıyoruz kaleci gibi. O sırada da Hatayspor'un altyapısının antrenmanları vardı çim sahada. Çim saha yeni kurulmuştu. Biz de korktuk, hani bize seslendiler. Biz de kaçmaya başladık. Kaçmayın dediler. Hani kaleci misiniz? Biz de birbirimize evet kaleciyiz dedik. Ben kaleci değilim. O sırada Hatayspor'un oyuncularla birlikte kaleye geçtim ben. Penaltı kurtardım falan. Oradan başladı hikayem. Bir sene hiç ağzımı açmadım, bir şey söylemedim. Ben kaleciyim dedim. <laughs> Ama bütün kurtarışları ayaklarımla yapıyorum.
Ay. <laughs>
Kalecinin ne olduğunu bilmiyorum doğal olarak. E daha sonra <laughs> bir sene sonra dedim ki hocam dedim ben kaleci falan değilim. Neden söylemedim falan. Oradan başladım. İşte genç takım, amatör takım, profesyonel takıma yükseldim. on beş yaşında ilk profesyonel imzayı attım. yirmi lira aldım o zamanki parasıyla. Ve bizim evimize inanır mısın et tavuk girmezdi. O parayla gittim kardeşlerime onu aldım.
Of.
Ondan sonra profesyonel oldum, oynamaya başladım. E, imza parası verdiler iki yüz elli lira. O iki yüz elli lirayla gidip yatak aldım kardeşlerime. Daha sonra oynamaya başladım profesyonel. beş yüz lira bana para verdiler. Gidip işte camı değiştirdim, evin ihtiyaçlarını karşıladım. Ve ardından transfer oldum Çanakkale Dardanelspor'a. Ve oradan olan hikayem işte evi değiştirip ailemi daha huzurlu, daha refah düzeyi yüksek olan bir yere aldım.
Senin yetenekli olduğunu biliyoruz. Bunun yanında da sen inanılmaz eğitime de çok önem veriyorsun.
Bilgi çok önemli Pınar Hanım. Bilgi sahibi olmak çok kıymetli. Bilgi yoksa zaten bir yerde tıkanırsınız. Devamlı çalışmanız lazım. Devamlı kendinizi geliştirmeniz lazım. Devamlı yenilikçi olmanız lazım. Bir deneyimim oldu. Eski hocam Mancini ile İtalya Futbol Federasyonu kapılarını bana açtı.
Nasıl da sıcak bir karşılama. Seni çok sevdiklerini oradan görüyoruz.
Düşünebiliyor musun? İtalya milli takımının hocası. Bu hocanın yanına gidiyorsunuz ve size kendi elleriyle kahve hazırlıyor.
Oo.
Bu kadar da mütevazi. İtalya-İngiltere maçını izliyoruz orada. Eğitimi bitirdikten sonra davet ediyorlar. Ve maç bitiyor. Roberto Mancini bana maç bittikten yarım saat sonra, kırk beş dakika sonra mesaj atıyor. E, çok şanslı geldin, mutlu oldum. Bir sonraki maça bekliyorum.
Ah ne kadar güzel.
Böyle insanlar, vizyoner insanlardan, dünyanın saygın duyduğu antrenörlerden böyle bir şeyin yaklaşımı beni çok fazla onur ediyor. Futbol bittikten sonra bir İngiltere'ye dil eğitimi için gitmiştim. Sonra gelmiştim Hatayspor ikinci ligdeyken. Orada bir vefa borcum vardı e, kendi şehrime.
Ama çok da güzel şeyler yaptınız Hatayspor'da.
Aynen oradan aldık, bir üst lige taşıdık ve o takım o sene Antep'le İstanbul'da final maçı oynadı. Sonraki sene Süper Lig'e çıktık. Böyle bir işte futbol hikayemiz oldu.
Böyle senden çok güzel bir anı dinlemek isteriz.
<laughs> Ya çok anım var da tamam, bir tane komik bir anı anlatayım. iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası. Tabii basın giremiyor, izinsiz giremezler. Kaldığımız otelde çok güzel, çok büyük bir gölet var. Bir gün yemek yedik. Ten kalktık takım arkadaşlarım. Bir baktım takım arkadaşlarım herkes kuyuya ekmek atıyor küçük küçük parça. <laughs> Ben de kuyu çağırmak için ekmeği tuttum. <laughs> Kuyuya uzat.
Tüm haliyle değil mi?
Evet, tüm haliyle. <laughs> Daha sonra karşıdan gölün diğer tarafında basın varmış. Benim haberim yok. Oradan çekmişler ve o anda kaldı. O şekilde caps olarak kaldı. Çok da inanılmaz bir anı oldu.
Yatırımlarını nasıl değerlendiriyorsun?
Tabii ki hayatımızı, ailemizi geçindirebilecek yatırımlarımızı yaptık. Hem İstanbul'da hem de memleketimizde. Ve şu anda istediğim şekilde hayatımıza devam ediyoruz.
O zaman şunu diyebiliriz değil mi? Gayrimenkul her zaman kazandırır.
Gayrimenkul net kazandırır. Keşke siz de dinleseydim. Bize kazandıracaktınız. Ben o zaman daha sizinle yeni tanışmıştım. Çok fazla size inanamamıştım. Ama şimdi artık inanıyorum.
İnandırabildiysem ne mutlu ama biraz daha önce inandırmam lazım.
Sizin profesyoneliniz, çalışma kabiliyetiniz ve doğru lokasyonda doğru insanlara hitap gücünüz çok iyi. Ve gerçekten nokta atışı yapıyorsunuz. Çok fazla konuşmayı değil, az konuşmayı ama doğru iş yapmayı seviyorsunuz. Bunu gördüm.
Seyirciler az konuştuğuma inanmayabilir ama
Güzel tarafı şu, çok pozitifsin.
çok teşekkür ederim.
Bir yeri birine kazandırmamış olabilirsin. Bunun üzüntüsünü yaşıyorsun ama merak etme diyorsun. Biz ondan daha çok buluruz ve yaparız.
Müge, biz seninle nasıl tanışmıştık? <laughs> Anlatmak ister misin?
Bizim şimdi nişanımız var. Nişandan bir önceki gün. Ben bir, bir ayakkabı bakıyordum işte bir alışveriş merkezinde. Bir Shoes and More diye bir yer vardı.
Oranın reklamını da yaptık bu arada. <laughs>
<laughs> Orada bir ayakkabı bakıyordum. Bir baktım güzel bir kız bana doğru geliyor.
Ben üç farklı ortamda Müge'yi görüyorum. Maşallah diyorum, ne kadar güzel bir kız falan. Birinde dönüp diyorlar ki ya Gökhan'ın nişanlısı falan diyorlar. Aa öyle mi diyorum. İkincide karşılaşıyorum. Üçüncüde, en son üçüncüde zaten nişan ayakkabısını denemek için. En son yanına yanaştım, dedim ki ya ne kadar güzel bir kızsın sen böyle dedim. Dedi ki ben de size bakıyorum, siz de çok güzel bir kızsınız. Karşılıklı birbirimize böyle iltifatlar falan. Onun akabininde yarın dedi nişanım var, nişanıma gelir misiniz? İnşallah falan diye konuştuk ve kapattık. Akşam Müge telefon açtı. Dedi ki senden Gökhan'a bahsettim. Biz seni mutlaka <laughs> nişanda görmek istiyoruz. Ve nişana geldi. Müge'nin en yakın arkadaşı sağımda, senin en yakın arkadaşın solumda. İkisi e, duruyor, bana soruyorlar hani nereden tanıyorsun diyor. Orada tanıdıklarla karşılaşınca diyorum ki en yakın arkadaşlarını tanıyor. <laughs> Ama o şeffaflık, o samimiyet, birden olan o enerji çok kıymetliydi ve sonra da çok güzel bir dostluğumuz oldu. O da apayrı keyif. Şimdi bu kadar güzel muhabbeti yaptık ya. Bundan sonrasında böyle güzel dilekler söylemeyebilirsiniz. Çünkü şu anda çok güzel bir oyunumuz var. <laughs> Bu oyunda ilk sizinle yapacağız. Çok güzel bir oyun. Başlıyoruz. Evet, şimdi gayrimenkul terimlerinin yazıldığı iki tane kağıt var. Bu kağıdın bir tanesi Müge'nin, bir tanesi de Gökhan'ın. Kulaklarla Duy Beni adlı oyunumuzu oynayacağız ama gayrimenkul terimleri hem e, eğlenceli olsun istiyoruz hem de öğretici olsun istiyoruz. Kuralları söylüyorum.
Bu oyunda.
Her söylediğin kelimenin karşı tarafın bilmesi için otuz saniyeniz var ve bu otuz saniye içerisinde karşı tarafın bilmesi gerekiyor. Bakalım neler çıkacak.
Skorları yarıştırıyoruz.
İzliyoruz.
İrtifak.
Ne?
İrtifak.
İstifa.
İrtifak.
İrtifa.
İrtifak.
İttifak.
İrtifak. İrtifak.
İstifak.
İrtifak.
İstifar.
Pas. Yalı.
Yalı.
Evet, doğru.
Bravo.
Kolon.
Ne?
Bağırma. Kolon.
Dondon mu?
Kolon.
Gondol.
Kolon.
<laughs> Bir daha söyle. Ko.
Kolon.
Gon. Gol.
Kolon.
Go. Gon.
Süre bitti.
Plaza.
Nesa.
Plaza. Plaza.
Melisa.
<laughs>
Melisa kim? Plaza. Plaza.
Karetta mı?
Plaza.
Bir bilet.
Plaza.
Bitti.
Plaza.
Bitti. Olmadı. Bir daha.
Veraset.
Neset.
Veraset.
Fener. Fenerset. Fe.
Veraset.
Feraget.
Veraset.
Feragat.
İşte feragat, işte.
İşte fazilet, işte fedakarlık.
Veraset. Fena, fena değil.
Fera. Fena.
Vera, vera.
Fena.
Veraset.
Fera.
Sığınak, sığınak. Sığınak.
Isıtan.
Sığınak. Sığınak.
Ne?
Sığınak.
Negan?
Sığınak.
S- Kırılgan.
Sığınak. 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 Sığınak.
Sıkılgan.
Parselasyon.
Parsel.
Parsellasyon.
Parsel.
Lasyon.
Aksiyon.
Lasyon.
Parsel aksiyon.
Parselasyon.
Parselasyon.
Bravo.
Ekspertiz. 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 Ekspertiz.
Ekspertiz.
Bravo.
Bravo.
Yes.
Evet. Tapu.
Sabun.
Tapu. Tapu.
Tapu.
Evet.
Bravo.
Bravo.
Akşam.
Ahşap.
Ahşap.
Bravo.
Yok, müzikle de alakası yok.
Abi gelsin biletler.
Evet.
İskan. İs. İskan.
İshan. İshan.
Bekle.
İs. Ha.
Kan.
İstan.
Kan.
İs, iflas. İshak.
Kan.
İshal. <laughs>
Kan. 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 Kan.
İskan.
Bravo.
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 Tadilat.
Tadilat.
Bravo.
Parke.
Ba.
Parke.
El
Palet.
Yok.
göstermek yok.
Par.
Ba.
Par.
Park.
Bir şey koy.
E, bir hayır
Park,
Parke.
söyledim.
bravo. Panjur. Panjur. Panjur.
Mas.
Masmavi.
Bir daha söyle. Anlamadım.
Panjur.
Banyo.
Yok tuvalet.
Hadi.
Panjur.
Bak sus. Bir şey sus. Bla bla.
Tamam sus.
Devam.
Pan.
Bank. Park.
Ölçek.
Öz. Lek.
Ölçek.
Örümcek. Ne?
Ham <laughs> öl.
Ö.
Öl.
Ö.
Öl.
Ör. Ör.
Öl. Çek.
Örcek. Örcek. Ör. Örcek. Örce. Örcek. <laughs>
Başka bir şey gidiyordu az kalsa. Mülkiyet.
Bilmem ne ket. Butik ne? Ne ne bir daha söyle. Bir daha söyle.
Mülkiyet.
Söyle devam et.
Mülki. Mül.
Mu.
Mülki.
Butik.
Değiştiriyorum. Bas. Apartman.
Apartman.
Bravo.
Zemin.
Zemin.
Vay be. İpotek.
Limon değil.
Değil.
<laughs> Ne?
İpotek.
İ, İ ile mi başlıyor?
Evet.
İmo, im, İmo, İmoket.
İp, ipo. Tek.
İ.
Tersini yap Ketin.
Ters mi yapayım? Nasıl yani? <laughs>
<laughs> İpotek. İpotek.
İmoket, ketli bir ket var mı içinde? Oto, otopark,
Park.
Bravo.
Cumba.
zumba,
Hadi oley.
<laughs> Bekle bekle. Cumba.
bumba, <laughs> ne var?
Cumba. Cum.
Zoom, tum, bum, zoom abi.
Cum. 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 Doğru ama bir harf.
Ya ceyli cala cula da camlı ceyli.
Zoom, zumba değil.
Cum. Bum değil. Cum.
Zoom, dum,
Cum. Mantolama.
banyo, manto, mantolama.
Manto. Lama.
Bravo. Bitti. Kazananı söylememe gerek var mı bilmiyorum. Açık ara farkla Müge Zan.
Galiba bir kazananımız.
Evet, şimdi San Frans Otel'deki çekimlerimizi bitirmek üzereyiz. Son gitmeden önce buranın o otantik odalarından birkaçını gezeceğiz. Hadi gezelim. Evet, şimdi Müge'nin sevdiği odalardan bir tanesine geldik. Mügeciğim, odaya girdiğimiz anda inanılmaz güzel bir ahşap kokusu var.
Ahşap kokuyor. Ben ahşap kokusunu çok severim bu arada.
Az önce zaten Duy Beni oyununda da ahşabı çok güzel dile getirdim diyorum. Şu eski karyola tarzı, şunlar zaten bence ortamın ruhuna çok güzel yansımış.
Kesinlikle.
O zaman diğer odamıza da geçelim.
Evet, şimdi sevgili Gökhan'ın en çok beğendiği odalardan bir tanesindeyiz. Buranın zaten en mistik olan yanı bin sekiz yüzlü yıllarda ruhban okulu olarak kullanılmış olması burayı daha da özel kılıyor. Tarihi dokulara çok modern katkılar da bulunmuş. Burayı seviyorsun Gökhan.
Evet ya, bir tane karşıdan sevdik, bir tane de buradan sevdik.
Ve evet.
Ondan sonra Müge ile kavuştuk.
Mehmet Ali Bey'in bize bir sözü var. Bizim ismimizi vererek gelen müşterilerimize özel indirimlerimiz var. Doğru mu?
Kesinlikle.
Hadi bakalım. Şimdi San Frans Otel'den çıktık. Antakya'nın tam olarak neresindeyiz?
Şu anda ayak bastığımız yer dünyanın ilk aydınlatılan caddesi diyebiliriz.
İlk medeniyetin geldiği caddedeyiz. Evet, şimdi neredeyiz? Antakya Uzun Çarşı'da Pöç kasabındayız. Yanımda Semir Usta var, yılların ustası. Bize meşhur tepsi kebabımızı özel zırhtan geçireceğiz.
Tepsi kebap, kağıt kebap.
Hadi bakın şimdi. Evet efendim. Aslında çok şey söylemeye <laughs> gerek yok. Masamızı görüyorsunuz. Gökhan'cığım, bu masadakileri tanıtmak artık senin işin yani.
Burası Antakya'nın en kıymetli kasaplarımızdan bir tanesi. Ta eskilere dayanan tarihi Pöç kasabı. Hem tepsi kebabımızı hem de birazdan e, kağıt kebabımızı lezzetle yiyeceğiz.
O zaman afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet, harika bir yemek arkasından bizim meşhur künefemizi yemeden olmaz.
Git.
Neredeyiz şimdi?
Çınar altında Yusuf Usta'nın közde künefesi, annelerimizin evde yaptığı künefeye benzer, çok lezzetlidir.
Evet, şimdi Antakya'da son durağımıza geldik. yüz on yıllık Hatay'daki tek eski kıraathaneye geldik. Buranın çok güzel bir hikayesi var. Onu Gökhan'dan dinleyeceğiz.
Tabii buraya gelip Affan kahvesine uğramadan, haytalı yemeden olmaz. Aslında burası bir mahalle. Burada aynı şekilde kıraathane olarak da devam ediyor. Ve buraya uğrayanlar da arkada çok butik küçük bir bahçesi var.
Evet.
Haytalı yemeden de gitmiyor.
Biz sizin için kendimizi öne atıyoruz, sizin için tadıyoruz efendim.
Gördüğün mahallebi süt ile yapılan, inek sütü ile yapılan, süt tozu değil gerçek inek sütüdür. Haytalı için yapılan sütlü dondurma. Neden haytalı için yapılan sütlü dondurma diyorum? Bu dondurmanın içinde hiçbir katkı maddesi yok. Süt, gerçek vanilya ve şeker. Gerçek gül suyu. Niye gerçek gül suyu diyorum? Esans değil, direkt gül suyunun özüyle yapılmış bir sudur.
Elinize sağlık ustacığım.
Senin de hoş geldin.
Şimdi tadıyoruz. Hadi gelin bahçemize geçiyoruz. Kaşıklar zaten çok orijinal.
Evet.
Afiyet olsun.
Hmm. Hakikaten çok güzel. Yani kamerayı kapatmak istiyorum çünkü bunu böyle deli gibi yemek istiyorum şu anda. <laughs> Çok güzel bir çekimin daha sonuna geldik. Çok keyifli, güzel bir Antakya gezisi gerçekleştirdik. Tabii ki sevgili Gökhan Zan ve güzeller güzeli eşi Müge ile beraber. Nasıl bir çekim oldu?
Ya bizim için çok keyifliydi. Önemli olan sizlerin keyif almasıydı. Sizleri Antakya'da misafir etmekten dolayı mutluyduk. Umarım sizler beğenmişsinizdir.
Vallahi sayende çok güzel bir pazartesi geçirdik. Antakya'da turist olduk.
Evet.
Çok keyifli geçti.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben de misafirperverliğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Çok güzel insanlarla beraber yine bir çekimin sonuna geldik. Abone olmayı kanalımıza unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.